Herkese hayırlı geceler arkadaşlar. Şöyle bir gece canlı yayını açalım arkadaşlar. Her zaman açmıyoruz. Neden gece canlı yayın? Çünkü malumunuz yoldayım. Otobüste tesislerde durdu. Ben de şöyle sessiz bir ortamda canlı yayın yapayım istedim. Hem kim var kim yok önemli değil. İlla ki bizi sonradan izleyenlere de selamlar olsun. Kanalımıza abone olsunlar diyelim. Saat şu an bakayım kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Saat şu an tam 3:18 geçiyor. Ama dinlenme tesislerine durunca, ben de uyumayınca yarım saatlik bir video da çekebiliriz ama hadi canlı yayın olsun. Yani video çekip de atabiliriz ama canlı yayın olsun, önemli değil. Ahmet Erikçi selamlar, hayırlı geceler. Maşallah bu saatte Ahmet Erikçi takipçim de bizi takip ediyor. Ben tabii yolculuk yaptığım için dinlenme tesislerini de açtım. Şimdi Pkent bugün tavan yaptı, tavan döndü derken şimdi hocam hani kış turizmi yok, turizm bitiyor falan değil. Bakın kapattı Pkent. Ne yaptı? Abant'ta, Bolu Abant'ta otelin açtığını söyledi. Yani kış turizmine Pkent'te giriyor. O yüzden hani turizmin yazı kışı olmaz. Bakın Peker diyoruz. Bakın dilimiz alıştığı için Pkent şu an 203'lerde bence bu otel açımı, kış turizmine yönelmesi attığı kapla birlikte Pkent'in yolu uzun. Baskılanmış bir hisse, kap boşlukları var. Gönül rahatlığını alabilirsiniz. Yunus Kaya selamlar, hayırlı geceler. Lider kardeşim aleykümselam, hayırlı yolculuklar demiş. Teşekkür ederim. Ben gece canlı yayın açmam. Ama yolculuk zamanında da böyle her zaman açıyorum biliyorsunuz. Hani dinlenme tesislerini falan açıyorum. Yine onlardan birisinde değil. Tabii şimdi izleyemeyenler gündüz izleyecek. Yani videomuz her zaman izlenir. Biz canlı yayın olarak açtık ama Pkent'in kapını değerlendiriyoruz. Pkent Bolu Abant'ta kış turizmi için otelini açtığını duyurdu. Yani bu da zaten karı güzel. Karı güzel Pkent'in. Lotu 5 milyon. Karı güzel. Sermayesi düşük. Kış turizmine atıldı. Bu sene açıldı. Atıldı. Yani kış turizminin de getireceği karları düşünecek olursak Pkent şu an gerçekten ucuz yani. Aleykümselam. Osman hocam bu saatte video çekiyorsun, helal olsun demiş. Hayırlı yolculuklar. Ne yapalım? Ben biliyorsunuz yolculukla yaptığım zaman böyle tesislerde durduğumuz zaman <laughs> canlı yayınlar yapıyorum. O yüzden onlardan birisinde daha birlikteyiz. Ama mutlaka tabii ki Peker'e devam tabii ki değerli kardeşim. Peker'e devam ama sonradan tabii izleyenler olacaktır. Yani şimdi ben gece tesislerden açıyorum. Yani yolculuk esnası uyumadığımız için saat 3'te ama yani gündüz de bu canlı yayın izlenecektir. Onu göz önüne alarak canlı yayın yapıyorum. Zaten Peker, pardon, <laughs> çok dilimiz alıştı. Pkent'in kapını akşamki canlı yayında belirtmemiştim ama zaten sizler de görüyor olabilirsiniz. Yani Pkent hocam kış geldi.
Turizm hani bitti turizm, niye turizm hissesi alıyorsunuz diye soranlar vardı zaten. Bakın kapattık, kış turizmine başladığını, Bolu Abant'ta otel açtığını duyurdu arkadaşlar. Yaprağın bedelsine girelim mi? Karıma. Daha bir dur bakalım ya. Yaprak daha girecek, SPK'ya gidecek. Yaprakın daha yolu uzun. Hocam merak ettim hocam hangi tesistesin eğer sakıncası yoksa. Burası Niğde Demireller diye geçiyor. Bazen Demireller tesis. Biliyor musun? Duydun mu hiç? İhsan Torgut. Niğde civarı. Mersin'e gittiğim için. Yarın da Mersin'de olacağız işte. Mersin'e geleceğiz biraz. Böyle güzel yerlerine canlı yayınlar da yapabiliriz. Öyle işte arkadaşlar, ne yapalım. Her zaman İç Anadolu'da durmak da kolay değil. Meslek nedir İhsan Torgut? Maşallah bildim burayı da. Kamyoncu, tırcı mısın? Kamyoncu musun? Demireller tesis diyor. Ya zaten Mersin Adana'ya giderken her zaman ben bu tesislerde orada da bir canlı yayın yapmıştım. Orada da bir canlı yayın yapmıştım. Adana'ya giderken orada bir canlı yayın yapmıştım. Hatta yine gece Adana'da dönüşte orada canlı yayın yapmıştım. Hatay'da dönüşte geçen sene orada canlı yayın yapmıştım. Bu sene Adana'ya giderken orada canlı yayın yapmıştım. Bu tesislere genelde her zaman duruluyor. Hocam hava soğuk değil mi? Fazla da soğuk değil. Mont şeyde kaldı. Otobüste mont. Fazla da soğuk değil ya. Böyle üşünecek bir soğuk yok. Millet 10 kişi var. Fazla da ayakta olan yok ama tabii gece. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ahmet Erikçi. Gece çalışanlar izliyor bizi yani. Şu an kimler gece çalışıyor arkadaşlar bu saatte? Hadi ben ayaktayım, yolculuktayım. Sizler neden <laughs> yolculuktasınız? Şeydesiniz, ayaktasınız. Çalışanlar kimler? Gece nöbetinde olanlar, güvenlik olanlar. Mont şeyde kalmış arkadaşlar. Otobüste kalmış. Yarın da Mersin'de olacağız. Mersin herhalde biraz sıcaktır arkadaşlar yani hiç olmazsa şeye göre sıcaktır. Bizim İç Anadolu'ya göre sıcaktır. Bünyamin Baltacı aleykümselam. Bu saatte ayakta olanlar, çalışanlar kimler arkadaşlar? Kimler çalışıyor da bu saatte bizi izliyor bakalım. Ben tabii tesislerde olduğum için hem vakit geçer. Bir de bugünün Peykent'in kapından, çünkü bana soruyorlar hocam kış yani turizm bitti, kışın neden bu saat, hani turizm bitti neden turizm sitesi soruyorsunuz diyenlere işte Abant otel açtı Peykent. Yani kış turizmine yöneldi. Turizmin yazı kışı olur mu yani? Ki kâr eden bir hisse, o tarz bir hisse. Sadece kış turizmine karşı değil, güzel bir hisse Peykent. Onu söyleyeyim değerli kardeşlerim.
Bakın şimdi sizlere uzun vade söylediğim hisseyi de buradan göstereceğim. Bakın görebilecek misiniz? Uzun vade hissesi veriyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın görüyorsunuz değil mi? Astor. Astor buralara elektrikli araç şeylerini başlatmış. Bir de 4 milyar 4 milyar 700 milyon 4 milyar 700 milyon karı var. Son karı 4 milyar 700 milyon Astor'un. Ayrıyeten net dönem karlarında 6 milyar. Yani 300 milyon bir lotu var. 300 milyon bir lotu var. 6 milyar karı, 4 milyar bir karı var Astor'un. Astor gerçekten güzel. 102-103'lerden burada uzun vade alınır. Bakın buralarda şarj istasyonları kurmuş Astor. Görüyorsunuz değil mi? Yani Astor benim her zaman beğendiğim bir hisse. Uzun vade verdiğim bir hisse. Hocam benim işim gereği 2 sene Ankara Kayseri arası gittim geldim. Kırıkkale, Keskin, Karaman, Kırşehir gittim geldim. Otobüs şoförlüğü mü yaptın İsa Turgut? Maşallah. Ama burası Ankara Kayseri arası değil, bak onu da söyleyeyim. Sen bizim o şeyden geçmişsin. Kalaba'dan, Akarca'dan, oralardan her zaman geçmişsin de. Ya burası Kayseri, Adana, Mersin. Burada da genelde hep duruyoruz dediğim gibi. Orada ben Adana'ya giderken de orada canlı yapmıştım. Gündüzdü. Bakın orada yapmıştım. Geçen senelerde de Hatay'da gelirken orada canlı yayın yapmıştım. Hatta yine gece yapmıştım. Burada bu tesislere gelince hep canlı yayın yapıyorum. Nedense bilmiyorum. Bakın Astor'un da gerçekten neden kar getirdiğini görebiliyorsunuz buralara. Araç elektrik istasyonu var bakın burada. Bunlar hep Astor'un. Bence Astor uzun vadede gerçekten 103'lerde toplanır. Temettü de veren bir hisse. Bakın yerde bile Astor, Astor yazıyor. Astor şahıs, Astor, Astor. Yani Astor bu elektrikli işte ve yenilebilir enerjide falan olsun. Çok güzel. Ben Astor'u beğeniyorum arkadaşlar. Uzun vade alabilirsiniz yani. Onu da orada görmüşken aklınıza tekrar söyleyeyim istedim. Çelebi Keleş hoş geldin. Halk GVO zamanı geldim hocam. 29'larda bedelsiz var. Alayım diyorum. Alabilirsin, bedelsizine de girebilirsin değerli kardeşim. Bakın Astor ne yazmış bakın. Astor fabrika 140 dönüm istihdam çalışan ihracat. Yani kendi şeyini de yapmış. Yani gerçekten Astor güzel. Astor uzun vade alınır. Ben onu da söyleyeyim. 103'lerde alınır değerli kardeşlerim. WhatsApp grubumuz 553 364 14 31 arkadaşlar. Kısa vadeli listelere WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. WhatsApp grubunu alayım. Bak gelin. Güzel hisseler gelecek. Ben Perşembe günü ayın 11'inden sonra faizlerin düşmesiyle birlikte artık hareketlilikleri gerçekten bekliyorum. Artık endeks de sıkıştı yani. Gidecek, aşağı inecek yolu kalmadı. Faizlerin düşmesiyle birlikte artık bir ivme kazanacaktır.
Tabii dipten hisse almak önemli. Her zaman söylüyorum. Önemli olan dipten alabilmek, hissenin dibini bulabilmek. Hani dibin dibi vardır derler ya, bazı hisselerin dibin dibi olmayacak seviyeleri vardır. Oraları bulabilmek, oralardan hisseler alabilmek. Hayırlı geceler dilerim. Yeni gelenlere beğenilere basalım arkadaşlar. <laughs> Az kişi olmasına rağmen 12 kişi var ama olsun, beğeniler olsun. Sonradan izleyenler olacaktır. Onlara söylüyoruz. Teralar tabii gidecek. Teraların yolu uzun. Bir güzellik yap, gece gece gelelim. Peki Ahmet Erikçi, sen şimdi gel, ben otobüse geçeceğim ya. Sana ben bir güzellik, bir indirim yapayım diye arkadaşım, gel, sıkıntı yok. Yaz Ahmet Erikçi, sana bir gece gece güzellik yap demiş. Seni mi kıracağım kardeşim benim? Ben Urfalıyım. Geçen Gümrükhan'da Ciğerci Bahattin'de selamlaştık. Selam. Ha, tamam. Evet, Ciğerci Bahattin'de hatırladım. Selamlaşmış mıydık anlatamadım ha Urfa'da. Ciğerci Bahattin'de idik. Doğru, haklısın. Ne güzel ne güzel. İhsan Turgut ne güzel. Evet, Urfa'ya uğradım tabii Ciğerci Bahattin'e. Orada birkaç selam aldık verdik tabii, hatırlamıyorum şu an ama ne güzel. Ahmet Erikçi yaz kardeşim benim. WhatsApp'ta yaz, sana gece güzellik yapayım. 553 364 14 31 arkadaşlar. Sizler de yazabilirsiniz. Bak elektrikli araç hemen Astor'a yanaştı. Elektrikli araç hemen Astor'a yanaştı. Bakın bunlar artık yani Astor işi büyütüyor gerçekten. Bakın hemen elektrikli araç yanaştı ama kaç dakikada doluyor onu da bilmiyorum. Ne kadar bekliyor. Bunlar ücretleri ne kadar oluyorsa onu da bilmiyorum. Kaç saatte doluyor onu da bilmiyorum. Habib kardeşim bizi Bedri Usta'ya mı benzettin? Adana yapayım sana. Adana Bedri Usta'ya mı benzettin? Selamlar olsun buradan Adana'ya da Bedri Usta'ya da. Yani gerçekten ben şimdi Astor'u zaten beğendiğim bir hisseydi. Böyle bunlar tabii zamanla elektrikli araçlarla beraber Astor'un bu istasyonları da çoğalacaktır yani. Gökhan hatta şöyle söyleyeyim sana. RT laboratuvarları hele bu varyant şeyler çıkarsa 2 ayda uçar kaçar, onu söyleyeyim.
Ahmet Erikçi, ben ne dedim? WhatsApp'tan yaz kardeşim. Sana bir güzellik yapalım. Hem de elindeki portföye bakalım. Orada söylerim ben sana. 553 364 14 31. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. 12-13 dakika oldu zaten. Yarım saatlik molamız var. 5-10 dakikasını ben geçirdim. 15 dakikası burada geçti. 10 dakikaya da artık otobüsümüze geçelim. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler, iyi uykular, iyi istirahatler arkadaşlar. Sonradan izleyenler de beğeniler bassınlar yani. Böylece gece yaptığımız canlı yayında da herkese selamlar iletmiş olalım. Beklemeye devam. İhsan Turgut gider Peker'e göre. Görüşürüz. Hayırlı geceler. İyi istirahatler.